Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şok'un 12-18 Şubat arasında çıkaracak olduğu haftanın fırsatları kataloğunu inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce lütfen videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Bambu çamaşır sepeti kapaklı 499 lira. Bambu çamaşır sepeti 449 lira. Bambu kapaklı organizer 299 lira. Kirli çamaşır sepeti 299 lira. Köşeli sele 149 lira. Çöp kovası 79 lira 95 kuruş. Yüz havlusu 119 lira. Emboss banyo paspas seti ikili 259 lira. Çok amaçlı spa mat 99 lira 95 kuruş. Havlu bone 49 lira 95 kuruş. Sütyen yıkama topu 39 lira 95 kuruş. Ayakkabı yıkama felesi 34 lira 95 kuruş. Tekerlekli pazar sandalyesi 169 lira. Arzum Magic Clean Power Dikey şarjlı süpürge 6799 lira. Arzum Steam Pro ütü 1299 lira. Arzum Nuvo saç kurutma makinesi 899 lira. Sinbo dikey şarjlı süpürge 3599 lira. Sinbo CBC 4452 banyo baskülü 219 lira. Krauser akıllı dijital banyo baskülü 259 lira. Yui şarjlı giysi yünü temizleme makinesi 349 lira. Yui buharlı temizlik makinesi 2899 lira. Forever 4 1 pilli banyo süngeri 439 lira. Ume sensörlü sıvı sabunluk 349 lira. Turbo pervaneli duş başlığı seti 149 lira. 4 fonksiyonlu platin masfalı duş seti 64 lira 95 kuruş. Fonksiyonel batarya ucu 49 lira 95 kuruş. Metaltex asılabilir iki katlı banyo rafı 249 lira. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Cümleten herkese iyi günler.